İşte Analiz programı olarak Gürçay Hırdavat'a konuk olduk ve yanımızda firma ortaklarından Erkan Gürçay Bey var. Erkan Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Erkan Gürçay. Aslen Kastamonu Cideliyim. Ticaret Lisesi ve Marmara Üniversitesi Turizm Otelcilik mezunuyum. Anadolu Üniversitesi İşletme mezunuyum. Çocukluğumuzdan beri bu işle meşgulüz. Üçüncü kuşak aynı işi devam ettiriyoruz. Firmamız bugün bulunduğumuz bu adreste İstanbul Eyüp'te Mobilyacılar, Modesa Mobilyacılar Çarşısı'nda 1974 yılında kuruldu. Aynı isim ve aynı adreste hala faaliyetini sürdürmektedir.
Ürün gruplarınız ve vermiş olduğunuz hizmetler hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Hırdavat geniş bir sektör, geniş bir yelpaze. Bizim genelde ürünlerimiz mobilya aksesuarları ve el aletleri ağırlıklı. Mobilya parçaları, ekipmanları, minimum ahşap, boya, vernik grubu. Genelde bu tür ürünler satmaktayız. Önce dürüstlük ve işini sevmesi bizim için önemli olan. Ondan sonrası zaten bir şekilde oluyor. Öğrenilebiliyor.
Erkan Bey, hangi lokasyonlarda hizmet veriyorsunuz?
Yaklaşık 5 yıldır e-ticaretle ilgileniyoruz. Şu an Türkiye'nin her yerine satış yapıyoruz. Ortalama günde 250-300 kargo çıkışımız var. Özel günlerde bu çok daha fazla artıyor işte. Kargo ve kurye ile Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Aynı gün genelde ürünlerimizi gönderiyoruz. Stoklu çalıştığımız için gönderebiliyoruz. İstanbul içine kurye hizmetimiz var. Çok düşük fiyatlarla İstanbul içine 2 saatte ürün teslim edebiliyoruz. Şu an e-ticarette iyi yol aldığımızı düşünüyoruz. Yurt dışına da parakende satış hedefliyoruz. 2020'deki hedefimiz bu.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.